Merhaba arkadaşlar. Biz nereye gidiyoruz?
Uçak.
Evet, uçağa gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Anne biz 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 bileti yapamadık da.
Biz çok heyecanlıyız. Uçağa bineceğiz.
Biz bileti yapamadık da. Uçak görüyor.
Yaptık anneciğim biletimizi.
Evet yapamadık.
Yaptık. Şimdi uçağa gidiyoruz.
Ama Ertuğrul Kemal'ı demedi.
Ertuğrul Kemal'ı kağıdı sıkışmış annem.
Ben ilk anne.
Sonra bulduk ya onu.
Anne.
Efendim kızım?
Ben bu
Evet, biz bir uçağa gidiyoruz. Evet, çocuklar çok heyecanlılar. İlk defa uçağa binecekler. Evet kızım. Ertuğrul beni bekle anneciğim. Bakalım hangi kapıdan geçeceğiz? İnme direkt.
Anne ben gidiyor anne ben.
Galiba anneciğim.
Anne ben gidiyor. Anne yüz be.
Yüz on iki numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Evet anneciğim, uçağın kalkış duyurusunu yapıyor.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Evet, biz kapımızı bulduk ve şimdi oturup bekleyeceğiz.
Attention please.
Anne bak.
Pegasus Airlines flight
Efendim anneciğim?
Ben anne.
number P C four one two zero two Bahama is ready for departure.
Sen tatile mi gidiyorsun ya? Gel bakalım. Ertuğrul bizi bekle.
Passengers are requested to proceed to gate number two one two.
Bak annem, biz burada oturacağız. Bizim kapımız burası. Ertuğrul. Bak biz burada oturacağız. Şurada da oturabiliriz, burada da.
Lütfen dikkat.
Nerede oturalım?
Anadolu Jet Hava Yolları T K yedi bin üç yüz on altı sefer sayılı Şanlıurfa uçağı iki yüz sekiz A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Şurada oturalım, gelin. Hadi geçin oraya, oturun koltuklara. Evet, uçaklar bakın bagajlarını alıyor anneciğim, gördün mü?
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Aa,
Attention please.
evet.
Anadolu Jet Airlines flight number
Anne uçağa bindiler.
Evet, uçağa biniyorlar annem.
T K seven three one six two
Biz de bineceğiz öyle.
Ama onlar binmişler.
Şanlıurfa is ready for departure.
Ama bizim uçağımızın kalkmasına daha var anneciğim.
Passengers are requested to proceed to gate number two zero eight A.
Biz bekleyeceğiz. Tamam.
Daha kalkmaz mı uçak?
Yok, bizimki daha geç gelecek. Şimdi bekleyeceğiz biz onu anneciğim. O arada bir şeyler yapacağız.
Yok anne. Abur cubur yiyeceğiz.
Ne olmuş annem?
Abur cubur yiyeceğiz.
Eylül sen uçağa mı bineceksin?
Ben de uçağa bineceğim. Ertuğrul.
<laughs> Ayak mı sıkıştı?
Anne.
Kurtardık ayağını.
Sefer sayılı Antalya uçağının çıkış kapısı dört yüz sekiz olarak değiştirilmiştir. Attention please, Pegasus Airlines flight number P C two zero one six.
Evet. Evet, Ertuğrul'la Eylül acıkmış, bir şeyler atıştırıyorlar arkadaşlar. Ne yiyorsun anneciğim sen?
Lütfen dikkat. Son çağrı Anadolu Jet Hava Yolları
Abur cubur.
Abur cubur mu?
T K yedi bin üç yüz on altı Şanlıurfa seferi Yolcularının iki yüz sekiz A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Ozma hamburger yiyorsunuz demek. Evet. Ortaya koy anneciğim, birlikte yiyin. Dökülecek öyle tutarsan. Koy ortaya.
Attention please.
Aferin.
Last call. Passengers for Cargo Jet Flight number.
Eylül bana bak. Ertuğrul sen de bak. Haydi uçağa biniyoruz. Geç kızım. Geç bakalım. Ertuğrul beni bekle. Eylül geç. Pardon pardon. Geç bakalım anneciğim. Geç kızım. Ver elini bana. Ertuğrul kapıda beni bekle. Ertuğrul bekle anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Uçağa bindin mi Ertuğrul? Bakalım mı şöyle penceresinden? Sonra uçarken de çekelim, olur mu? Bana bak be Ertuğrul. Kemerini mi takıyorsun?
Ama ben de geç geldim.
Tak geri. Heh. Güvenlik için kemerimizi takmalıyız değil mi? Gördün mü anneciğim, yükseleceğiz şimdi. Bak gökyüzüne anneciğim, bak uçuyoruz.
Aa, anne elin üstüne geldik, gördün mü?
Evet, evler aşağıda kaldı. Biz yukarıdayız artık. Ta bulutların üstüne çıkacağız.
Evet. Anne bulutların üstüne çıktık. Anne bulutların üstüne çıktık.
Evet.
Anne bulut...
Daha çıkmadık, çıkacağız birazdan. Aa bak bulutları gördün mü?
Anne çıkacağız.
Bak.
Ben yiyorum.
Uçtuk anneciğim, bak uçuyoruz. Bak bulutlara bakın.
Aa. Anne anne koyamıyorum.
Aa. Bakın.
Anne koyamıyorum. Anne ben anne ben. Anne ben.
Ertuğrul bak bulutlara, elini çek anneciğim. Bak bulutları çekiyoruz.
Aa. Aa, çok güzel.
Bakın. Çok güzel. Gökyüzünde uçuyoruz değil mi Ertuğrul?
Anne ben süt istiyorum.
Gökyüzünde uçuyoruz.
Aa, bu senin tepesinde ye.